<laughs> Yani aşk çok çeşitli şekillerde tanımlanıyor. Orta çağlara gittiğimizde aşk bir hastalık.
Hı.
Hatta işte bu birçok kadın işte kara sevdadan yataklara düşmeler, işte aşık olduğu için işte asylumlara yatırılanlar. Yani aşkı bir hastalık olarak görüyor Orta Çağ düşüncesi.
Hı hı.
Ve mesela Orta Çağ'da bir kadınla erkeğin birleşmesini aşka da bağlamıyor. Aşık olmak iki insanın bir araya gelip de işte bir ömür birlikte yaşamasının temeli olarak görülmüyor. Sosyolojik olarak bakacak olursak yani. Aksine iki insanı bir araya getiren şey bir takım sosyolojik zorunluluklardır. İşte mesela iki ailenin topraklarının birleştirilmesi, iki ailenin işte mülklerini bir araya gelerek zenginliklerin artması ve doğacak çocukların işte baba soyunda, baba soyunun adının altında devam etmesi, dolayısıyla erkeğin soyunun sürdürülmesi gibi sebeplere dayanıyor.
Hı. Hanedanlıklar.
Ama işte modern çağlara geldiğimizde biz aşkı daha fazla yoğun bir şekilde işler ve aşkı aslında bir anlamda da belki de hak ettiği yeri verir olduk.
Hı.
İki bir kadınla erkeğin bir araya gelmesinde, onların birbirine bağlanmasında en önemli, en temel duygulardan birisi olarak aşkı görüyoruz.
Hı hı.
Ama tabii aşk dediğimiz zaman aşkla çok bağlantılı bir diğer kavram daha var. Sevgi. Bir Türkçe aslında Doğan Hocam hep vurgular ya, Türkçe dillerin en güzelidir ve ifade ve duyguları en iyi yansıtan dildir.
Hı hı. Hı hı. Evet, güzelidir.
Gerçekten de öyle. Mesela İngilizce'de love var.
Hı hı.
Love aşk anlamına da gelir, sevgi anlamına da gelir. Ama bak Türkçemizde bir aşk var, bir de sevgi var.
Hı hı.
Dolayısıyla biz Türkçe'de bu iki farklı duygu arasında aynı zamanda dilde de bir farklılık yaratıp iki, o iki duyguyu tanımlamak üzere iki farklı terim kullanmışız.
Hı hı.
Ben bunu çok önemsiyorum. Bunun doğru olduğunu da düşünüyorum. Aşkı ben en genel olarak şöyle diyebiliriz diye düşünüyorum. Aşk çok yoğun bir duygudur, yoğun bir tutkudur. Tutkuyla karşımızdakine bağlanmaktır aslında.
Hmm. O zaman hocam şöyle bir şey değil mi? O orta çağ zamanındaki hastalık hali. Çünkü normalden daha e, farklı tepkiler göstermeye başlıyor. Kimyasal olarak, değil mi? Yani birçok a, adrenalindir, birçok duyguyu, birçok kimyayı aynı anda yaşıyoruz.
Evet.
E bana göre de birazcık hastalık hali hocam bu.
<laughs> Yani <laughs> aşk normal bir hal değil, onu biliyoruz.
Ama güzel bir hastalık hali. Hı hı. Evet.
Yani normal De yaşamadığımız yoğun duyguları yaşadığımız, normalde hissetmediğimiz yoğun duyguları hissettiğimiz ve kendimizi böyle bulutların üstünde uçar gibi hissettiğimiz, işte sevdiğimizi görünce kalbimizin böyle pıtır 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 attığı, işte içimizde böyle hani karnında böyle bir şeyler olur değil mi?
Hı hı. Kelebekler.
Kelebekler uçuşur böyle, ellerin terler böyle, yanakların kızarır. Aslında bütün bunlar aşkın kimyasal yanına da işaret ediyor.
Hı hı.
Bugün daha sabah gelirken Osman Hocam'la da konuyu tartışıyorduk, bu aşk konusunu. Şöyle bir şey geçti aramızda. Aslında dedik aşk belki de a, üretken hormonların bir a, sonucu olarak ortaya çıkıyor.
Libido mu?
Yani libidomuzu harekete geçiriyor.
Ha, yani üretken orman derken çünkü millet işini gücünü bırakıyor.
Aşk, aşk, bak dopamin, ondan noradrenalin, serotonin, özellikle de dopamin ve noradrenalin aşkta çok etkin bir şekilde salgılanan hormonlar.
Hı hı. Hı hı.
İşte bizim sevgilimizi görünce böyle kalbimizi pıtır pıtır attıran, işte kelebekler uçurtan, böyle bizi geceleri sabahlara kadar onu böyle düşünüp uykusuz bırakan, yani yemekten içmekten kesiliriz değil mi? Yani aşk böyle bir halde bütün Aynen, bütün bu aslında sebebin bunun altında dopamin hormonunun salgılanması yatar.
Ama aynı zamanda yaşama sevinci veren, değil mi?
Dolayısıyla bu anlamda aşk, hani hastalık demek ben istemiyorum ama normal olmayan, bizi çok farklı bir duruma getiren bir durumdur. Ve psikolojik olarak da baktığımızda aslında aşk gerçek olmayan bir objeye de tutunmaktır. Şimdi ben sana bir de farklı bir aşk tanımı da yapayım burada.
Hmm. Hı hı.
Tasavvufta da aşk var.
Evet.
Tasavvufun en önemli kavramlarından birisidir aşk. Ama oradaki aşk nedir?
Hı hı.
Yunus Emre'yi yanıp tutuşturan ilahi aşktır değil mi?
Hak aşkı. İlahi aşk, evet.
O ilahi aşka, Tanrı'ya olan aşkıdır. Ve bu aşk öyle bir aşktır ki aslında gerçekliklerin gerçekliğine aşktır.
Ama hocam şöyle der mesela Yunus Emre de o ilahi aşk içerisinde e, Mevla'ya Leyla'nın şeyiyle varmak.
Heh, aynen öyle.
Mevla'yı Leyla'yı aracı kılarak varmak.
Aynen. Niçin? Çünkü aslında şu yaşam bir sufi için bir geçiştir.
Hı hı.
Neye geçiştir? Şu bizim sınandığımız şu alemde ilahi aşka varmak için sınandığımız bir geçitten gidiyoruz aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla benim esas varmak istediğim, yani bir erenin, ermiş kişinin en son varacağı merhale Tanrı'la, o ilahi aşkla birleşmek, o aşkta erimek, yok olmak, bir olmaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı Onun için derler e, Leyla Mevla'ya aracıdır diye.
İşte ha bir aynen ve onun için derler eyvallah.
Ha. Hı hı.
Nedir bu eyvallah? Buradaki bütün aşklara da eyvallah.
Allah.
Bu aşklar, yeryüzündeki bu aşklar bizi gerçekten aynen senin dediğin gibi Mecnun'un Leyla'sı aracılığıyla ulaştığı Tanrı'dır.
Kabulüm, kabulüm. Evet.
Bu aşklar bize onu getirir.
Pişer. Leyla da pişer.
Pişer. Leyla da pişer.
Le- Ham, ham gelir Leyla'ya, Mevla'ya pişmiş gider.
Evet. <laughs> Ham gelir Leyla'ya, Mevla'ya pişmiş gider.
<laughs> Leyla pişirir onu.
Aynen öyle. Hamdık piştik olduk dediği tam da böyle bir şeydir.
Olduk. Hı hı.
Dolayısıyla aşkta böyle bir aslında bu anlamıyla bakacak olursak, bak aşkta bir olgunlaştırıcı yan da var.
Hı hı.
Aşk acısı aslında güzel bir şeydir.
Ama hocam günümüz aşklarında e, bu şey pek e, mümkün değil gibi. Yani bakıyoruz işte internetin e, dünyamıza girmesi, sosyal medya falan filan derken biz bütün bunlarla Mevla'ya gitmekten çok Leyla'nın o kadar çok Leyla var ki hocam.
<laughs>
<laughs> Ortalık Leyla kaynıyor.
Ortalık yani <laughs>
<laughs> Mecnun da bu durumda tabii ki seçenekler arasında kayboluyor.
Aynen. Bakın hani Mecnun'la Leyla hikayesi aslında aşkın bambaşka bir yönüne, aslında felsefi bir yönüne de işaret ederken sen aslında çok keyifli bir şekilde bunun nasıl günümüzde aslında ters yüz edildiğine de işaret ettin.
Evet, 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 evet.
Şimdi Mecnun'la Leyla'nın aşkında bir de şöyle bir hikaye de vardır Mecnun için.
Hı hı,
Leyla işte, Mecnun işte Leyla için yanıyor, bitiyor, ölüyor ya. Padişah merak etmiş. Demiş bu ne Leyla? Şu Leyla'yı bir görelim bu. Hani bu herhalde dünya üstü bir güzellikte olmalı ki Mecnun bu kadar yanıyor.
hı hı,
Ha bir bakmış Leyla, ben biraz da kara kuru.
hı hı,
Bildiğim bir kadın yani, öyle bir, bir güzelliği de yok.
hı hı.
Çağırmış Mecnun'u. Ya demiş Mecnun, bu Leyla öyle ölünecek bir kadın değil. Sen ne buluyorsun Leyla'da? Onu demiş benim gözümde gör. Şimdi hani bu Yunus şeyin de Aşık Veysel de diyor ya, bu, bu sendeki güzellik beş para etmez, bu bendeki aşk olmasa.
Evet, evet. Bu bendeki aşk olmasa.
İşte aslında hani felsefede çok önemli bir tartışma vardır. Güzellik objenin kendisinde midir, sevilen kişide midir, yoksa seven gözde midir?
Hı hı, hı hı.
Hani nerede vardır?
Yüklediğin değerde, evet.
Dolayısıyla aslında benim sana güzel demem, benim seni güzel görmem, benim sana sevgi duymam, senden kaynaklanan bir şey olmaktan ziyade benim sana atfettiğim.
Hı hı, hı hı.